Siratillahillezî, o yol Allah'ın yoludur. O yol ki Allah'ın yoludur. Lehu ma fis semavati ve ma fil erd. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Sen yerin göğün sahibine hidayet ediyorsun. Allah'ın kullarını Allah'ın yoluna hidayet ediyorsun. O yerlerin ve göklerin sahibidir. Ela ilallahi tesirul umur. Dikkat edin, aklınızı kullanın. Düşünün, bunu anlayın, anlamaya çalışın. Bütün işler Allah'a döner. Evet. Bütün işler Allah'a döner. Bu ayeti ancak Allah'ın yakınlığını tadanlar bilir. Anlayabilir yani. Evet, bütün işler Allah'a döner. Senin yaptığın her iş Allah'a gidiyor, Allah'a dönüyor. Nasıl dönüyor Allah'a? Evet. Ne buyuruyordu ayet-i kerimede Resulullah Efendimiz'e? Evet. Savaş esnasında Resulullah Efendimiz eline bir avuç toprak alıp müşriklerin üzerine atmıştı. O bir avuç toprak onları helak etti. Allah buyurdu ki, attığın zaman sen atmadın. Onu Allah attı. Evet. Kendi işini kendisi yapmış. İşi Allah'a dönmüş. Allah onun üzerinde iş kendisine nasıl dönüyor onu gösterdi. Evet. Biz sana emrimizden bir ruh vahyettik. Evet. Bundan önce sen ne imanı ne de kitabı idrak etmemiştin. Bir mümin olarak ibadet yapıyordu Resulullah Efendimiz. Hazreti İbrahim'in Hanif dinine tabiydi.
Ama ona Kur'an gelmeyene kadar Allah evet, ma kunte tedri mel kitap velel iman. Sen kitap nedir, iman nedir idrak etmemiştin buyurdu ona. Eğer ona vahiy gelmeden önce kitap nedir, iman nedir idrak etmemiştiyse, Allah'ın vahyiyle muhatap olmayan insan nasıl kitabı, imanı idrak edebilir?